Adam elhamdülillah ben Müslümanım diyor ama devlet millet malını soyana gidip oy veriyor. Maide suresi 5 Taksim 38 der ki devlet millet malından bir iğne dahi çalan cehennemde yanacak. Matta suresi der ki devlet millet malı çalanın elini kesin. Laiklik bunu değiştirdi. Niye? Adam iftiraya kurban gider, eli gitmesin diye. La oğlum laikliğe dua edin. Bugün bunu uygulasan eli kolu olan siyasetçi kalmaz piyasada. İslam dinini Afganistan başka türlü kullanıyor. Arabistan başka türlü kullanıyor. İran başka türlü kullanıyor. Dini kullanarak halkı köleleştiren, kendi yolsuzluklarını örttüren, halka korku veren bir sistem hakim dünyada. İslam'ı kullanan. Adam ben milliyetçiyim diyor. Parayla kimlik satıyor, toprak satıyor. Senin neren milliyetçi? Ama adam buna milliyetçi diye oy veriyor. Yani kimsenin milliyetçilikten haberi yok. Kimsenin dinden imana haberi yok. Herkes kendi dilinde eğer ayetleri okursa eğriyi doğruyu iyi anlar. Ben bu milleti düşündüğüm için hücreye atıldım. Ben bu milleti düşündüğüm için bir yıl 2 ay ceza aldım. Bunlar sığınmacıların kara kaşına kara gözüne meraklı değil. Çünkü Dünya Bankası'nda mülteci başı 1000 euro alıyorlar. Mültecilere aylık 460 euro para ödüyorlar. Bu iktidarda mülteci üzerinden para kazanıyor. Bunun faturasını kime kesiyorlar? Sana kesiyorlar. Markete gidiyorsun, poşet parası deyince senin zoruna gidiyor. Ama öbür taraftan 50 liralık elektrik yakıp 300 lira ödüyorsun, buna isyan etmiyorsun. İkisine de isyan et, ikisine de isyan et. Görmüyor musun sonunu? Bu ülkenin tamamının oyunu almana gerek yok ki. Satılmış muhalefet, paracı muhalefet, koltuk düşkünü muhalefetin önüne biraz para at, seçimde sus de, tamam mı? Ülkeye gelmiş sığınmacılara oy kullandır. Bakanlıkta iş verdiklerine oy kullandır. Amir memur bekçi yaptıklarına oy kullandırtır. Al sana 28 milyon oy. Geri kalan ne yerse yesin. Kimsiniz lan? Parti başkanıysanız kimsiniz? He? Siz ananızın karnında 20 ay mı kaldınız? Bu ülkede partiler tapınak, partiler din, parti başkanına haşa tanrı ilan etmişler. Kula kul olmuşlar.
Ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz ekonomiyi?
Şimdi sınırı olmayan bir ülkenin kimliği parayla satılan bir ülkede ekonomi arama, adalet arama. Kimliğini parayla satın aldığın o ülkenin içinde bulunan her şeyi parayla satın alırsın. Adaletini satın alırsın, siyasetçisini satın alırsın. Çünkü kimliğini parayla satıyorsun. Kimlik ne demektir? Can, mal, hukuk, adalet, sağlık güvencesi. E sen kimliği kolay satılan ülkelere bak şöyle. Hindistan 100 dolar koyarım, yarın gider Hindistan kimliğini alırım. Afrika'da 100 dolar cebine koy, istediğin ülkenin kimliğini al. Libya'da, Mısır'da 100 dolar veririm, kimliğini alırım. Ama git bakayım İngiltere'den kimlik alabilecek misin? 5 yıl orada otur. Mülteci olarak git bakalım sana ne yapıyorlar? Gemiye bindirip geri postalıyorlar. Yani burada mesele şu. Kimlik her şey. Şimdi bu millet niye oy veriyor mesela iktidar olan partiye? Herkesin farklı bir sebebi var. Adam belediyede çalışıyor, iş verdi diye oy veriyor. Adam bekçi olduğu için oy veriyor. Adam polis olduğu için oy veriyor. Adam hakim savcı olduğu için oy veriyor. Bugün bakanlıkta çalıştığı için oy veriyor. İş bulduğu için oy veriyor. Yani herkesin bir çıkarı var. Sen çıkar için oy verirsen, bana zam verecek diye oy verirsen, rüşvet için oy verirsen o siyasetçi de seni satar. Çünkü sen çıkar için oy veriyorsun. Ben buna oy vereyim, bana iş versin. Ben buna oy vereyim, bana maaşıma zam versin. E sen para için oy verirsen sen de parayla satar o siyasetçi. Şu anki olay bu. Gurbetçiler zaten rüşveti peşin aldılar. 1 dolar 1 dolar geldi 27 dolar. Gurbetçi zaten peşin aldı rüşvetini. Ama her gurbetçi buna oy vermiyor. Ayırt etmek lazım. O ayrı dava. Ben niye oy verdim? Şahsen onu söyleyeyim muhalefete. Ben bütün toplum adına, bütün millet adına, bu ülkede yaşayan, bu ülkenin öz sahibi Kürt kardeşlerim, Alevi kardeşlerim. Ben bir tarafım Konya, bir tarafım Niğde. Ben bütün toplumun iyiliği için, devlet mal güvenliği için, can mal güvenliği için, sınır güvenliği için ben bu milletin çıkarı için verdim. Kendi şahsi bir çıkarım yok. Kimisi diskoda eğlenir, kimi orada burada eğlenir, kimi para kazanır. Ben bu milleti düşündüğüm için hücreye atıldım. Ben bu milleti düşündüğüm için bir yıl 2 ay ceza aldım. Hiç kimsenin sormadığı soruları mahkemede sordum. Yani şunu söyleyeceğim. Bu iktidara oy verenlere sorun kardeşim, niye oy verdin? Ucuzlasın hayat diye mi? Yok. Sığınmacılar gelsin diye mi? Yok. Dolar artsın diye mi oy verdin? Yok. Limanlar satılsın diye mi? Madenler satılsın diye mi oy verdin? Yok. Bugün senin iktidarınla iktidar olanlar kimliğini satıyorlar. Yarın Türk toplumun oylarından fazla gelen yabancıların oyu olduğu zaman o zaman bu iktidarın sana da ihtiyacı kalmayacak. Sana da ihtiyacı kalmayacak. Yani seni şu an köprüye geçene kadar ayıya dayı muhabbeti yapıyor. Kardeşim senin bu ülkede zaten 3 partiyi satın aldığın zaman 3 partiyi zaten Avrupa olarak da Amerika olarak da istediğini yapıyorsun. Bugün satın alamayacağın bir parti yok bu ülkede. Şu an yok. Koy cebine 1 milyar doları, istediğin partiye git küfür et, masasına koy parayı, istediğin yerden belediye başkanı, istediğin yerden milletvekili ol. Burada iktidarı ayakta tutan unsurlara bakacaksın. Bu kadar kötü, bu kadar rezil bir yönetim. Kendi toplumunu 5. sınıfa itmiş, ne olduğu belli olmayan projelerle gelen insanları maaşa bağlayıp kendi milletine doktor bile sağlayamayan. Bakın İstanbul'un göbeğinde yaşıyorum. 2 aydır doktor bulamadım. Doktor bulsam 6 aydır MR makinesi yok. Lan MR makinesi kaç lira? Bir milletvekilinin arabası kaç lira? Bir milletvekilinin arabasına kaç tane MR makinesi satın alır? Gidin MR makinesine 6 ay önceden MR çekmiyorlar. Şu rezilliğe bakın. Bugün 182'yi yabancı dilde arayın, anında doktor emrinizde. Türkçe arayın, randevu vermiyorlar. Yani sen niye oy verdin kardeşim? Evet, sen belediyede çalıştığın için oy verdin. Bakanlıkta çalıştığın için oy verdin. Sen dolar 20 lira olduğu için Almanya'dan geldiğin için oy verdin. Peki toplum için oy veren adam yok. Mesele bu. Ya şimdi ben de YouTuber'ım. Ben dünyaca ünlü birisiyim. İyi de kardeşim ben keyfime bakar hayatımı yaşardım. Ben bu toplum için mahkemeye çıktım ya. Bu toplumun haklarını savunduğum için mahkemeye çıktım ya. Hiçbirinizin sınırdan ipini kopartıp projeler için gelen kişiler kadar değeriniz yok. Eğer siz sığınmacıların gelmesine müsaade ederseniz onların ülkeleri karıştırılmaya devam eder. Onların ülkeleri bombalanmaya devam eder. Ben Her milleti severim. Her milleti, ama her ülkenin yönetimine saygı duymam. Ama her milleti severim. Hiçbir millete düşmanlığım yok. Eğer sen burada sığınmacıların gelmesine müsaade edersen onu buraya getiren siyasetçilerin cebini zengin edersin. Onların emir aldıkları adamın cebini zengin edersin. Bunlar sığınmacıların kara kaşına, kara gözüne meraklı değil. O için kullanıyor, asker için kullanıyor. Dünya Bankası'ndan kredi çekmek için kullanıyor. Avrupa'yı tehdit etmek için kullanıyor. Yani Avrupa'da iki yüzlü. Avrupa buna diyor ki sen adaletin yok diyor. Kes cezasını. Niye kesmiyorsun? Aman o da mülteciler için kapıyı açar. Herkes birbirini kullanıyor. Bu mülteci olayı insan ticaretidir. İnsan ticareti üzerinden para almaktır. Bakın bugün Avrupa'ya günde 15 bin tane Türk vatandaşı kaçıyor. Sırbistan'a gidiyorsun. Sırbistan'dan seni alıyorlar. Makedonya, Viyana üzerinden Frankfurt'a, oraya gidiyorsun. Ve Hollanda diyor ki bana gel. Fransa diyor ki bana gel. İtalya diyor ki bana gel. Çünkü Dünya Bankası'ndan mülteci başı 1000 euro alıyorlar. Mültecilere aylık 460 euro para ödüyorlar. Yani burada Avrupa'da mülteci üzerinden para kazanıyor. Bu iktidarda mülteci üzerinden para kazanıyor. Bunun faturasını kim kesiyor? Kime kesiyorlar? Sana kesiyorlar. Sen kendi yediğin içtiğinin parasını ödemiyorsun. Sınırdan giren adamın elektriğini, suyunu, doğalgazını da sen ödüyorsun. Yediği hapı, ilacı da sen ödüyorsun. Niye ödüyorsun? 10 TL isteseler vermezsin. Markete gidiyorsun, poşet parası deyince senin zoruna gidiyor. Ama öbür taraftan 50 liralık elektrik yakıp 300 lira ödüyorsun. Buna isyan etmiyorsun. İkisine de isyan et. İkisine de isyan et. Görmüyor musun sonunu? Kardeşim bu adam mültecileri sevmiyor. Bu adam para için mülteci alıyor. Mevzu burada. Yarın Amerika Afganistan'dan gönderdiği kişilere bir talimat versin bu ülkede. İstediği adamı seçimde indirir. Bu ülkenin tamamının oyunu almana gerek yok ki. Satılmış muhalefet, paracı muhalefet, koltuk düşkünü muhalefetin önüne biraz para at, seçimde sus de, tamam mı? Ülkeye gelmiş sığınmacılara oy kullandır. Bakanlıkta iş verdiklerine oy kullandır. Amir memur bekçi yaptıklarına oy kullandırtır. Al sana 28 milyon oy. Geri kalan ne yerse yesin. Zaten son olarak şunu diyeceğim. İktidar diyor ki benim diyor 28 milyona ihtiyacım var. 28 milyon. 100 milyonluk nüfusun kaçta? 3'te biri. Diyor ki ben 3'te birini iş, aş, maaşla şey yaparsam, yetmedi biraz daha mülteci getir kimlik verirsem zaten kardeşim bu ülkenin tamamının oyuna ihtiyacım yok ki. Bu iktidar bu ülkenin 3'te birine sadece oyunu almış. 3'te birinin iktidarı. Ama bugün seçimi satan muhalefet vardır. Bunlar kontrollü muhalefettir. Bakın bugün kontrollü muhalefet nasıl biliyor musun? Adama gel bakayım buraya diyor. Sen hangi partidendin? Tamam, oradan istifa et. Al şu parayı, parti kur ama sen sakın Kürtlerin oyunu alma. Kürtleri böyle dışlayacak kelime yap. Sen sadece %1 oy al. Ötekisine diyor gel buraya, al şu parayı. Sen hem Kürtçü hem İslamcı parti ol. Ama %1'den fazla oy al. Ötekisini çağırıyor, gel buraya. Sen sadece Türk kesiminin oyunu al. Ötekilerin oyunu alma. %1'lik yetiyor. Yani derin devlet bu partileri kurup kurup muhalefeti parçalıyor. Kontrollü muhalefet var. Paraya düşkün muhalefet parti başkanları var. Hadi hodri meydan. Getirin 1 milyar doları. İstediğiniz partiden İstediğiniz yerde belediye başkanı dolayı, milletvekili dolayı birinci sırada. Senin şimdi partiler ne yapıyor? Zenginleri ne yapıyor? Zenginleri aday yapıyor. Fakirleri koyun gibi mitinge sürüyor. Zenginleri aday yapıyor. Fakirleri partide bulaşıkçı, çaycı yapıyor. Oğlum parti başkanı gelecek. Takım elbise giyin. Hadi kula kul sıraya dizilin. Parti başkanı aranızdan geçecek. Kimsiniz lan? Parti başkanıysanız kimsiniz? He? Siz ananızın karnında 20 ay mı kaldınız? Bu ülkede partiler tapınak, partiler din, parti başkanına haşa tanrı ilan etmişler. Kula kul olmuşlar. Mevzu bu. Mesele bu. Adam elhamdülillah ben Müslümanım diyor ama devlet millet malını soyana gidip oy veriyor. Maide suresi 5 Taksim 38 der ki devlet millet malından bir iğne dahi çalan cehennemde yanacak. Matta suresi der ki devlet millet malı çalanın elini kesin. Laiklik bunu değiştirdi. Niye? Adam iftiraya kurban gider, eli gitmesin diye. La oğlum laikliğe dua edin. Kur'an'da yazıyor, diyor ki devlet ve millet malını bir iğne ya da daha değersiz malı çalanın elini kesin diyor. Ulan oğlum bugün bunu uygulasan eli kolu olan siyasetçi kalmaz piyasada. Şimdi İslam dinini Afganistan başka türlü kullanıyor, Arabistan başka türlü kullanıyor, İran başka türlü kullanıyor. Dini kullanarak halkı köleleştiren, kendi yolsuzluklarını örttüren, halka korku veren bir sistem hakim dünyada. İslam'ı kullanan. Adam ben milliyetçiyim diyor. Parayla kimlik satıyor, toprak satıyor. Senin neren milliyetçi? Ama adam buna milliyetçi diye oy veriyor. Yani kimsenin milliyetçilikten haberi yok. Kimsenin dinden imana haberi yok. Güzel kardeşim, herkes kendi dilinde eğer ayetleri okursa eğriyi doğruyu iyi anlar. Her dilde Allah, her dili yaratan Allah değil mi? Hiçbir dil kutsal değildir. Her dilde ibadet olur. Mevzu bu. E şimdi bak şu habere bak, ben sana göstereyim. Şu rezilliğe bak. Oku. Bak, bakanı tehdit ediyor. Kuveyt'te bir yazar senin bakanına küfrediyor. Senin kimliğini satın aldığı için seni küçük görüyor. Bak bu ülkenin bakanına küfrediyor bu adam. Kuveytli yazar. Niye? Sen kimliğini satarsan böyle olur işte. Hadi cevabını ver adama. Hadi hodri meydan, ver bakayım cevabını. Sen kimin bakanına küfrediyorsun diye. Hadi hodri meydan. Parayla kimliğini satarsan seninle böyle dalga geçerler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Oyunuzu para için, maaş için vermeyin kardeşim. Oyunuzu temiz toplum, temiz ahlak, ülkenin sağlıklı, güvenli sınırları için oy verin. Birbirinizin iyiliği için verin. Kişisel çıkarlarınız için oy vermeyin. Kürt, Türk'ü, Türk, Kürdü, Alevi, Sünni'yi yakında sokakta birbirinizi arasanız bulamazsınız. Kürt, Türk, Alevi böyle kelepçe olun. Bu ülke sizin, başka ülkeniz yok. Sizi ayırmaya çalışanlara fırsat vermeyin. Bugün etle tırnak gibiyiz. Diyarbakırlı'nın bir hakkı varsa ben savunurum. Urfalı'nın bir hakkı varsa ben savunurum. Bugün Urfa'da yabancılar tarafından dayak yemiş kardeşimi, kafası kırılmış kardeşimi durumda paylaştım ben. Boş konuşma. Boş konuşma, gel buraya, laf atıp öyle gitme. Gel, senin karşında cahil cuhal adam yok. Şimdi cahiller yüzünden ve siyaset yüzünden ağız dalaşı yapın ama bakın cahiller yüzünden, siyaset yüzünden ağız dalaşı yapabilirsiniz. Ama fiziki tartışmaya girmeyin. Vuruşmaya girmeyin. Çünkü yarın bu siyasetçiler, kavga eden siyasetçiler birlik olurlar. Sizin ettiğiniz kavga yanınıza kar kalır. Günümüzün siyasetçilerine asla güvenmeyin.